Bizim bir amel defterimiz var. Estaizu billah, ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. İnsan hangi sözü söylese mutlaka yanında yazmaya hazır bir melek var. O melek her şeyi kaydediyor. Kiramen katibine ya'lemune ma tef'alun. İnsanın yaptıklarını bilen ve kaydeden kiramen katibin meleklerini Allah anlatıyor bize. Rabbimiz zaten gözetliyor ama bununla beraber kiramen katibin meleklerine yazdırıyor bunları. Mahşer meydanına çıktığımız anda ve vudu'al kitab, kitaplar koyulacak. Nasıl bir kitap bu? Şöyle bir kitap mı? Dijital bir kitap mı? Bilmiyoruz. Allahu alem. Ama kitap var mı? Evet var. Bundan yirmi sene önce dijital kitap diye bir şey çıkacak. Efendim küçücük bir hafıza kartına ciltlerle dolu kitabı yükleyeceksiniz ve ekrandan bakıp bulacaksınız, okuyacaksınız deselerdi inanır mıydık? İnanmazdık. Öyle şey mi olur ya? Kitap dediğim budur derdik. Peki kıyametin kitabı, amel defterimiz nasıl? Onu bilmiyoruz. Allah onu özel yaratmış. Ama var mı? Evet var, çünkü Allah haber veriyor. Feteral mücrimine müşfikine mimma fihi. Günahkarları o kitaplarının içindekilerden dolayı korkmuş bir vaziyette göreceksin. Başlarına geleceklerinin farkına varmışlar. Bazı yerlerde Allah'a çok yalvarmışlar. Allah'ım ne olur ferci'na na'mel salihan inna muqinun. Beni dünyaya dönder, artık her şeyi yakinen gördüm, güzel işler yapacağım der. Diyecek. Artık paçayı kaptırdığının farkına varmış insanoğlu ama hiçbir işe yaramayacak. Dünyadaki pişmanlıkların çok faydası var. Affolunmaya sebeptir. Ama ahiretteki pişmanlık hiçbir işe yaramıyor. Yaramıyor bak. Bin sene yalvardıktan sonra ihse'u fîhâ ve lâ tükellimun, susun bir daha benimle konuşmayın Allah buyuracak onlara. Onun için bugün kendimizle konuşalım. Bugün pişmanlığımızı Allah'a arz edelim. Ve yekulûne diyecekler ki ya veyletena, bizlere yazıklar olsun. Ma li hâzel kitab, bu kitaba ne oluyor? La yugadiru sagireten ve la kebireten illa ahsaha. Büyük küçük ne varsa hepsini yazmış. Benim küçük günah diye basit gördüğüm şeyleri de yazmış.
Ya ileride tevbesini yaparım dediğim şeyleri de yazmış. Kimsenin görmediği anda nasıl olsa kimse yok, istediğim gibi hareket edeyim dediğim şeyleri de yazmış. Yahu bir arkadaşımın haberi vardı, onu bile yazmış. Falanca yerde yalnız kalmıştım, hiç kimse görmemişti, onu bile yazmış. Ve la yazlimu rabbuke ahada. Rabbin hiç kimseye zulmetmeyecek. Haksızlık etmeyecek. Kimseye yapmadığının cezasını vermeyecek. Haşa o kitapta asla bir yanlış olmayacak. Ya falancanın ameliymiş ama yanlışlıkla sana yazılmış. Böyle bir şey olmayacak. Ama sadece Rabbimizin fazl-ı kereminden dolayı bazı şeyleri silecek. Bazı şeyleri silecek. Mesela sizin birisinden alacağınız var. Bu alacağınızın bir kısmını almayabilirsiniz, değil mi? Ama o alacağınızın fazlasını isterseniz ne olur? Zulüm olur. İşte Rabbimiz de yapmadığınız şeylerin hesabını sormayacak size ama fazl-ı kereminden bazı şeyleri de silebilir. Kimin siler? Limen yeşâ, dilediğini. O Rabbimizin dilediği insanlardan olabilmek için bol bol istiğfar edelim. Dünya hayatında tevbenin ciddi manada geçerliliği vardır. Dünyada gönlümüzden pişmanlık duyalım. Hatalarımızı, günahlarımızı hatırlayalım. Allah'ım ne olur, şimdiye kadar yapmadığım ibadet-ü taatım var. Şimdiye kadar efendim yapmamam gereken çok yanlış şeyler var. Gıybetim var, dedikodum var, içki, kumar. Herkes kendisini bilir. Kimsenin peşine düşmeyelim. Kimsenin hatasıyla uğraşmayalım. Kendimize uğraşalım ya. Kendi hesabımızı yapalım. Benim neyim var? Ne kusurum var? Ne yanlışım var? Bugün bana gel, artık ecelin doldu, zamanın doldu dense, Allah'ın yanına gitmeye yüzüm olmayan hangi şeylerim var diye düşünelim. Devamlı tedarikli olalım. Tevbe istiğfarla beraber devamlı o günahlarımızı temizlemeye gayret edelim. Bu yolda olduğumuz sürece Efendimizin bir müjdesidir. Bir insan günah işler, tevbe istiğfar eder, yapmama kararı alır. Sonra nefsin yanlışıyla beraber, nefsin ve şeytanın çelme takmasıyla beraber hataya düşecek olur. Tekrar istiğfar ederse, böyle devam etse bile yeter ki hata yaptıktan sonra gönülden pişman olsun. Allah mutlaka onu affeder ve günahına ısrar edenlerden saymaz diye böyle bir müjde de verilmiş. Rabbimizin rahmetinden istifade etmeye gayret edelim. Rabbimizin rahmeti çok boldur. Elhamdülillah biz buraya bu rahmetten istifade etmek için toplandık. Rabbim istifade etmeyi hepimize nasip eylesin.